ifade ettiği gibi bizim kardeşliğimiz e, sadece bu yüzyıla ait değil, e, tarihsel bir ta, uzun asırlara dayanan bir e, kardeşliğimiz var.
As he, as ambassador also expressed, our brotherhood is not depending only this century, but it depends on uh, centuries ago, yes.
Evet. Evet.
E, binaenaleyh e, bu sebeple Pakistan ne zaman, nerede, hangi ihtiyacı duymuşsa Türkiye onun yanında olmuştur. Bundan sonra da olacaktır. Türkiye'de nerede bir ihtiyaç duymuşsa Pakistan bizim yanımızda olmuştur ve inanıyoruz ki bundan sonra da olacaktır.
Uh, therefore, uh, whenever Pakistan has any need, uh, in any time, in any place, uh, Turkey will be with Pakistan. And just opposite, uh, when um, uh, Turkey has any need, Pakistan will be with us.
Tabii. Tabii.
We know this, yes.
Ee, bir kere daha altını çizerek söylüyorum.
I want to underline once more again.
Pakistan ve Türkiye e, dünyanın en güçlü, en büyük devletlerindendir.
Uh, one, once more, I want to underline Pakistan and Turkey are one of the uh, two of the uh, most strongest, uh, biggest uh, states in the world, yes.
E, bu ülkelerimiz aynı zamanda birbirlerini tamamlayıcıdır.
And our countries are also complementary to each other, yes.
Bizim güçlü olduğumuz alanlar var, Pakistan'ın daha güçlü olduğu alanlar var.
There are fields that we are more uh, powerful, and there are fields that Pakistan is more powerful, and we complement each other, yes.
Ama ama inanıyorum ki aynı düşüncedeyiz. E, gücümüz birdir.
But uh, I believe that we still we think the same with you. Our uh, power is united, yes.
Onun için e, Pakistan'ın e, son yaşadığı bu e, saldırıyı biz şiddetle kınıyoruz.
So therefore, uh, we strongly condemn the last attack that Pakistan has experienced uh, from India.
Evet.
We strongly condemn this attack, yes.
Tamam. E, Pal, yirmi iki Nisan'da Pahalgam'da yapılan terör saldırısını kabul etmiyoruz.
We don't accept this terrorist attack uh, that has been made in Pahalgam on twenty-second April, yes.
Hele ki buradan Pakistan'ın itham edilmesini tümüyle reddediyoruz.
And even we totally um, deny that Pakistan has to be found uh, guilty due to this terrorist attack, yes.
E, Pakistan'ın Pakistan kendinden emindir. Bunun için de bağımsız soruşturma istemiştir.
Pakistan is sure of itself, yes. Uh, and it, Pakistan is asked for an independent um, uh, uh,
Tabii.
Inquiry.
E, tarafsız ve bağımsız soruşturmadan e, kaçanlar aslında bu işin sorumlusudur.
inquiry, yes. Uh, the ones who uh, escaped from this independent inquiry are the real responsibles of this thing, yes.
Tabii. Pakistan üzerinde bir oyun oynanmak istenmiştir.
A game uh, uh, was wanted to be played over Pakistan.
Tabii. E, Hindistan, işte e, Asya'daki bir kısım güçler ve küresel güçler tarafından
Uh, and India, uh, by uh, some uh, global powers and by some powers in Asia, yes.
Tabii. E, ve e, haksız bir sebeple Pakistan'a saldırılmıştır.
And with an unjust reason, uh, India attacked to Pakistan, yes.
Uluslararası kurallar da ihlal edilerek saldırılmıştır.
And international rules uh, were also violated uh, during this attack, yes.
Ve bu saldırıda insani, ahlaki, hukuki e, şartlar gözetilmemiştir.
And in this uh, attack, no humanitarian, legal, uh, moral values have been uh, uh, protected. Seen, yes.
Bunun için çirkin e, bir saldırıdır.
This is a, a dirty attack, we say, yes.
Red tabii. Ama e, kardeş Pakistan
Yeah.
E, güçlü olduğunu e, bu meselede de ortaya koymuş, saldırı püskürtmekle kalmamış.
kendisine saldırılamayacağını da göstermiştir.
And uh, our brother country, Pakistan, has proved, has proven after this attack that it is very strong. And not only uh, Pakistan has defied this attack, uh, it has proved that uh, it cannot be attacked anymore, yes.
Bütün dünya bilir ki Pakistan e, insani değerleri, hukuku, ahlakı, inancı önceleyen bir devlettir.
Uh, all the world knows that Pakistan is a state that keeps humanitarian values, uh, legal values, moral values as primary uh, objectives, yes.
Tabii. E, ama bu şu demek değildir. Bu Pakistan'a saldırılabilir anlamı taşımaz.
But this doesn't mean that Pakistan could be attacked because of due to this.
Gerektiğinde e, en sert şekilde karşılık vereceğini de göstermiştir.
And Pakistan has shown to the world that when necessary, it can give the hardest uh, response, yes.
Bunun için bir kere daha Pakistan devletini, silahlı kuvvetlerini ve kardeş Pakistan halkını tebrik ediyorum ve yanında olduğumuzu ifade ediyorum.
Uh, and for this reason, I want to congratulate once more uh, our Pakistani state, Pakistani people, Pakistani armed force. I want to express that we are strongly with you in this, yes.
Tabii. Yani hem Jammu Keşmir e, meselesinde hem su meselesinde e, Pakistan hem adil olmuştur hem haklıdır.
Both in Jammu Kashmir issue and the water issue, Pakistan has always been behaved just, and it is uh, uh, just in these issues, yes.
Yani o meselelerde de e, son savaş meselesinde de Türkiye ve Türk milleti ve partimiz, bizler e, tüm gücümüzle ve kalbimizle Pakistan'ın yanındayız.
And uh, in these issues and in the latest issue, uh, Turkish nation, our party, uh, Turkish people, with all uh, our power and heart, we are with Pakistan.
Tabii burada tarafsız kalmamız mümkün değildir.
This is impossible for us to be to stay neutral in this case, yes.
Evet. Tarafımız kardeşlerimizin yanıdır.
Uh, our side is with our uh, brothers. Yes.
Tekrar teşekkür ediyorum.
Thank you very much again. Yes.
Şey olursa basını gönderebiliriz ama söylemek istediği bir şey varsa.
Uh, he says, uh, if you want, uh, we can send away the press.
Sonra başa baş devam ederiz.
If you want to say something.
No, no, we are, everything is there, you know.
Tamam, her şeyi konuştuk yani,
We,
Tamam.
evet.
between, we are all brothers, so we, we don't have
Tamam, tamam. Tamam, teşekkür ederim.
Kardeşiz, evet, evet,
anything.
Tamam.
önemli değil diyor, evet. Evet.
The only thing,
Peki, teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun. Ne içer e, Sayın Büyükelçimiz?
What would you like to drink, sir?
Çay, kahve.
He's asking. Uh, tea, coffee.